Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canı gönülden hayırlı geceler efendim. Şu vakitte hazirunda bulunduğunuz ve şu fakir kardeşinizin aracılık ettiği birkaç kelamı dinlemeye geldiğinizden dolayı mesudu bahtiyarlığımı buradan sizlerle paylaşıyorum efendim. Yayına başladığımızı hemen sosyal medyadan tekrar duyurup akabinde nasipse bugünkü konuşacaklarımıza geçelim efendim. Ee, bu arada e, yaklaşık bir yirmi dakika önce kahvelerinizi, çaylarınızı hazırlayın, sonra da yayına geçelim demiştik. Ben kendi kahvemi yaptım. Umarım sizler de kendinizi bu yayını dinlerken keyiflendirecek şeylerden yapmışsınızdır, edinmişsinizdir diyelim. Başladık efendim, buyurunuz diye yazıyorum. Ee, bu akşam <laughs> başka bir yerden yine Sıla-i Rahim yaptığım alem yanından sizlerle e, konuşma bahtiyarlığına erişiyorum. E, bu sefer Tekirdağ ili sınırları içerisindeyim. Dünkü ve önceki birkaç yayını İstanbul sınırları içerisinden yapmıştık. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya diyor ya üstad. Gerçekten de burada insanın akma olayını belki de işte bu tebdili mekan gibi de düşünürsek akan şeylerin insanların tebdili mekanı olduğunu ve insanın da böyle yer değiştirebileceğini düşünebiliriz efendim. Evet, şöyle yine ben artık hani program rutine biraz bindi yani yapmaya aracılık ediyorum her gün ya da gün aşırı. Yine önümde Riyazu Salihin var. Nasipse bir kardeşimiz hemen anonimden bir sayfa numarası söyleyerek, ama bu sefer <laughs> şöyle bir durum var. Elimde farklı bir cildi var kitabın. yedi yüzden bine kadar bir sayı söylerse kardeşlerimizden biri, hemen onunla birlikte Riyazu Salihin tefeülümüzü yapalım. Sünnet-i Seniye ile e, ilgili hemen bir hadisimizi okuyalım. Ve akabinde e, Sünnet-i Seniye ile ilgili bir e, anekdot var. Onu da sizlerle paylaşayım. E, elli bir dedi bir kardeşimiz sağ olsun. E, yedi yüz ile bin arasında şu an bu cilt. O yüzden yedi yüz elli bir okuyayım. Aynı zamanda şöyle bir tevafuk da olsun. E, biliyorsunuz e, bizim ırkımız olan Türklerin de yedi yüz elli bir Talas Savaşı ile birlikte e, Müslümanlığı kabul ettiği bize tarih kitaplarında okutulur. O yüzden yedi yüz elli birde öyle bir olsun. Bir kardeşimiz de dokuz yüz doksan yedi dedi. Nasipse ondan sonra da oradaki hadis-i şerifi okuyalım efendim. Okuyup anlamaya, anladığımız şekilde de güzel salih amel işlemeye gayret edelim nasipse. Bir yudum kahve içip hemen hadis-i şerifi okuyorum. Herhalde burada sizlere güzel bir muhabbete aracılık edeceğim için kahvem her zamankinden daha güzel olmuş efendim. Şimdi hadis-i şerifimizi okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Muaviye radıyallahu anh'dan anlatılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah her kime hayır murad ederse onu dinde fakih kılar. Gerçekten de bunu ben daha önce de okumuştum herhalde. Ee, şöyle ki fakih dinde fakih, fakih diye ben belagatını bunun biliyorum. Yanlışsam lütfen düzeltin. Ee, fıkıh sahibi, ilim sahibi kılıyor. Allah kime hayır murad ederse gerçekten de dinimizin inceliklerini bilmek, kurallarını bilmek e, bir seviyeye kadar zaten hepimizin üzerine farz-ı ayn, yani bilmek zorundayız. E, daha sonra hayır murad ettiğine de Cenab-ı Hak dinde fakih kılıyormuş. E, bu sayfada bir hadis-i şerif daha var. Hemen onu da paylaşayım efendim. İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ancak iki haslette gıptaya ruhsat vardır. Bunlar Allah'ı Allah'ın kendisine mal verdiği ve onu hak uğrunda harcamaya muvaffak kıldığı kimseyle Allah kendisine hikmet verip onunla hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimselerdir diye buyurmaktadır hadis-i şerif efendim. Ee, iki kimseye gıpta edilebilir. Buna ruhsat var. Birincisi Allah'ın kendisine e, mal verdiği ve onu hak uğrunda harcamaya muvaffak kıldığı kimsedir. Yani şöyle bunu müşahhaslaştırabiliriz, somutlaştırabiliriz bence. Yani mesela Hazreti Osman radıyallahu anh'ın e, gibi bir insanın malına gıpta edilebilir. Çünkü Hazreti Osman Efendimiz biliyorsunuz e, malını nasıl e, asır saadette, İslamiyet'e harcamış, o muhteşem sadakalara, infaklara aracı kılınmış. Hani onun malına gıpta edilebilir ve aynı zamanda Allah'ın kendisine hikmet verip Onunla hükmeden ve başkalarına öğreten kimseler. Buradaki hikmet de e, Kur'an-ı Kerim de hikmet olarak biliyorsunuz ayetlerde geçiyor. O da e, onunla hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimsedir. Yani Kur'an-ı Kerim'i bilen ve onları öğreten hocalarımıza da yine gıpta etmeye ruhsat verilmiş efendim. dokuz yüz doksan yedideki hadis-i şerifi okuyalım ve bu akşamki Riyazu Salim bölümümüzün e, sonuna gelelim. Kemale ermiş olsun. Sonra çok güzel konular belirledim. Birkaç e, anekdot e, not aldım. Onları nasipse paylaşalım. E, dokuz yüz doksan yedi yazan kardeşimizin tefeülünü okuyoruz Riyazu Salim'den. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Melekler nurdan yaratılmış, cinler ise dumansız ateşten yaratılmıştır. Adem de size Kur'an'da belirtilen şeyden kupkuru bir balçıktan yaratılmıştır. Melekler nurdan, cinler dumansız ateşten, Adem aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bizlere beyan ettiği şekilde kupkuru bir balçıktan yaratılmıştır. Ee, daha sonra diğer hadis-i şerifte bu sayfadaki yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dı. Ee, zaten Kur'an-ı Kerim'e e, yazılı e, Kur'an ve yaşayan Kur'an'da e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olarak gösteriliyor. Bunu e, belki çok verilen bir örnek, e, sünnetsiz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i anlamamızın mümkün olmadığını somutlaştıran bir örnek. E, bizim alana da gir- giriyor biraz tıbbiye. Hani bir e, cerrah, cerrahide e, çeşitli kitaplar vardır tıpta, çok kalın mesela. Cerrahinin bir baba kitabı vardır. E, efendim yaklaşık işte üç dört bin sayfalık bir kitap. Bir insan hani onu hatmetse, hepsini hıfzetse, ezberlese, eline işte neşteri, bisturiyi verseler ameliyat yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Bütün ameliyat teknikleri, hangi durumda hangi ameliyatın yapılacağını ezbere biliyor. Ancak efendim uygulamasını, ameliyatın nasıl yapıldığını bilmiyor. Çünkü hiç uygulamamış, hiç yaşamamış o durumları, o e, sıkıntılı durumları. Hani bu da aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır. Her harfine de on sevap vaat edilmiştir. Lakin okuyoruz ama okuduğumuz ve anladığımızda salih ameller işleme boyutunda eksiklik yaşarsak e, hani sadece harfleri için e, yine sevap almış oluruz. Ancak yaşamanın daha faziletli olduğunu hepimiz biliyoruz efendim. E, bu şekilde bu sayfadaki iki hadisi şerifimizde e, bu akşamki tefeülümüz de bu şekilde olsun. E, sayfa numarası yazan kardeşlerimize de canı gönülden teşekkür ediyoruz efendim. E, benim not aldığım Anekdotlardan biraz paylaşmak istiyorum. Üzerine de mülahaza ederiz, tefekkür ederiz efendim. Öncelikle işte yine bu sünnet-i seniye hususundaydı. Riyazu Salihin okuduktan sonra bunu paylaşmak istiyordum. Seyyid Ahmet Er-Rifai rahmetullahi aleyh şöyle bir söz söylemeye aracılık etmiş. Sakın ha sakın sünnet-i seniyye hususunda bu adettendi yahut bunlar eski kültürdendi deyip de sünnetlere nübüvvet öncesi zaman adetleri zannıyla yaklaşıp terkine kapı aralamayın. Bu büyük saadetlerin kapısını sizlere kapatır diyor. Gerçekten de bugün hani bugünü özetlemiş aslında. Bugünlerde çokça deniyor bunlar maalesef. Allah muhafaza. Bu eskidendi işte e, sarık sarmaya, takke takmaya, işte ya da cübbe giymeye mesela en basitinden o dönem Arabistan toprakları çok sıcaktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yüzden yapıyordu. İşte yok efendim e, Finlandiya'da kutuplarda Peygamber Efendimiz yaşasaydı böyle mi yapardı? O yüzden hani bunu sünneti kendi akıllarınca, kendi kıt akıllarınca sorgulayıp bunları e, maalesef önemsizleştirmeye çalışan e, insanlar duyuyoruz, görüyoruz. Maalesef şahit de oluyoruz. Ben şahit de oldum maalesef. Halbuki bu şeye benziyor. Yani mesela e, hakikati ya da sünneti seniyeyi kendi akıllarınca mantığına oturtamayan insanlar maalesef hep sünneti seniyeyi sorguluyor ya da uygulamalarını sorguluyor. Lakin kendi kıt akıllarını kimsenin sorgulamak aklına gelmiyor. Ya senin aklın yetersizse. Yani bu soruyu kimse sormuyor. Rasim Özdenören e, herhalde muhteşem bir söz söylemiş bu hususta. İslam'da akla aşan şeyler vardır ama akla aykırı hiçbir şey yoktur diyor. Ya çok muhteşem bir tespit ya. Bu, bu, bunu mesela ben biliyordum ama bu şekilde dile getirmemiştim. Getiremezdim de yani. Benim böyle bir edebi kabiliyetim yok. Şöyle yani İslam'da akla aşan şeyler vardır ama akla aykırı hiçbir şey yoktur diyor. Ee, muhteşem yani. Gerçekten de aklı aşabilir, insan aklı yetmeyebilir. Lakin akla aykırı hiçbir şey yoktur. Biz yetersiz. Yani bir insan kendini yetersiz görmüyor. Bir insan kendini çok kuvvetli Müslüman zannedebiliyor. Ayağa kaymaz zannediyor ama Allah muhafaza bir zaman aralığında e, kalbimizin sıkıntıya düşeceği insanlarla bir arada bulunsak dahi kabz halini hissederken bir süre boyunca bu bizleri Cenab-ı Hakk'ın dini üzerine sebat ettirecek salih amelleri, ibadetleri yapmazsak kim bilir sadece kalbimiz mi yoksa dinimiz mi tehlikeye girer? Burada bir soru işaretinde bulunalım. O yüzden e, nerelerde takıldığımıza, neler yaptığımıza çokça dikkat etmek gerekiyor efendim.
Yani bu hepimiz için geçerli. Ee, bir süre boyunca e, ait hissedemediğiniz bir ortamda bulunsanız zaten kendinizi çok kötü hissedersiniz. Peki bir süre kendinizi e, maalesef dini vecibelerden uzak kalırsanız nasıl hissedersiniz, nasıl olursunuz öyle düşünün. O yüzden efendim hani çokça güzel insanlarla olmak lazım. Salihlerle olmak lazım. Umulur ki salihlerden olursunuz diye bir e, yazı yazmaya aracılık etmiştim. Belki daha önceden okumuşumdur ya da o anda aklıma gelmiştir. Gerçekten de hakikat olsa gerek bu biraz. Salihlerle olunuz, umulur ki salihlerden olursunuz. Yani o kişi yakındakinin bulunduğu ortamdaki gönlünün hemhal ettiği insanın ahlakıyla ahlaklanır. O yüzden güzel insanlarla bulunmaya, güzel şeyler düşünmeye gayret etmemiz gerekiyor efendim. Ee, bir kardeşimiz e, kitap önerisi alabilir miyiz yine yayın sonunda demiş. Evet, e, siz sağ olun, kitap önerisi istiyorsunuz hep. Yayından önce baktım hemen kütüphaneye e, hangi kitabı önerebilirim diye. Bugün inşallah çok güzel bir kitap önerim olacak Allah nasip ederse. Ee, yine biraz tarihi ama İslam tarihiyle ilgili okumanızı tavsiye edeceğim bir kitap olacak efendim, Allah nasip ederse. Savaş Bakçın Hoca biliyorsunuz, kendisini e, ben takip ediyorum, oldukça da e, seviyorum ve düşüncelerine de genellikle katılıyorum efendim. O da şöyle bir yazı kaleme almış. Özetle şöyle diyor. E, yolumuz varsa yönümüz var demektir. Kulluk yolunun yönü Kur'an ve sünnettir. Yani Allah rızası ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğidir. Yani yönünü bilmeyen bir insana yolda sebat etmek gayet zordur efendim. Ee, sağa sapar, sola sapar, bir yere sapar, ilerlemekte zorlanır. O yüzden yolumuzdaki yönümüz çok önemli. Bizim bu yolumuzun sırat-ı müstakim olarak e, tasvir edilen bu yolumuzun efendim yönü de Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyedir. Yani Allah'ın rızası ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğidir. Şöyle de ekliyor, tasavvuf da, siyaset de, ticaret de, düşünce de bu yöndeyse doğru yoldadır diyor. Artık hakka bağlanma vakti geldi, inanarak ve yaslanarak yoldan çıkan yönden bahsetmesin, yönü kaybeden yoldan bahsetmesin diyor. Çok güzel. Yoldan çıkan yönden bahsetmesin, yönü kaybeden yoldan bahsetmesin. Çünkü burada çok muhteşem bir incelik var aslında bence.
Yoldan çıkan yönden bahsederse yolunda olmadığı bir insan, yolda olmayan bir insan yanlış yönlendirir. Bu çok önemli. Yönü kaybeden de yoldan bahsetmesin diyor. Yani e, yanlış yöndesin, yanlış tarafa gidiyorsun ama yolun güzelliğinden bahsediyorsun. Bu da çok eksiklik, yanlış yönlendirebilir insanı. O yüzden sonuna da böyle eklemiş Savaş Hoca. Gerçekten çok güzel bir incelik. Ya aklıma şey geldi. Deutsche Welle'de Ayasofya'nın açılmasını eleştiren ve Kur'an'a aykırı olduğunu söyleyen bir e, ilahiyatçı var. Tırnak işareti içerisinde. Parantez içinde de ünlem koyalım buraya. İsim verip içimden gelenleri burada söylemek isterdim ama e, yani yani bir şey demeyeyim buradan. Sizler anlamışsınızdır herhalde neler diyebileceğimi. O kalsın burada bakalım. Ee, şöyle bir durum var efendim. Şöyle bir anekdot not aldık. Ee, her dudakta aynı rezil şikayet. Yaşanmaz bu memlekette. Neden? Efendilerimizi rahatsız eden bu toz bulutu, bu lağım kokusu, bu insan ve makine uğultusu mu? Hayır, onlar Türkiye'nin insanından şikayetçi. İnsanından yani kendilerinden, aynaya tahammülleri yok. Vatanlarını yaşamaz bulanlar, vatanlarını yaşanmazlaştıran, yaşanmazlaştıranlardır. Evet, vatanlarını yaşanmaz bulanlar, vatanlarını aslında bu duruma getirenlerin kendileridir diyor Cemil Meriç. Bu ilki kitabında Cemil Meriç'in belki görmüşsünüzdür. Ben de al edinmiştim ama maalesef henüz okumaya muvaffak olamadım. Benim büyük bir eksikliğim belki de. Bir lokma kahve içip boğazımı hemen ıslatıp tekrar devam edeceğim efendim bunun üzerine. Yani bugün bugün anlatmış herhalde. Bir altmış yıl önce Cemil Meriç bunları yazdı diye tahmin ediyorum. Hala da aynı şeyler devam ediyor. İşte yaşanmaz bu memlekette, iktidarın haline bak, her şey çok pahalı, çok sıkıntılı, insanımız iyi değil, yolda kalan birine yardım etmeye dahi güvenemiyoruz. Bu haberler çok kötü, işte yaşam çok sıkıntılı gibi gibi şeyler. Evet ama düşünsenize neden böyle? Bundan eleştiriyor adam. Ev sahibi mesela evini kiraya verecek. Maalesef evini fahiş fiyattan kiraya vermeye çalışıyor. Öğrenciye kiraya vermiyor. Ya da Suriyeli'ye kiraya vermiyor gibi. Ya da işte E, trafikte arabasını, dörtlüsünü yakıp ortaya bırakıyor. Daha sonra insanlarımızın ne kadar kötü olduğundan dem vuruyor. Yani bunlar, evet hiç kimse mükemmel olamaz. Eksikliklerimiz tabii ki de var. Ama en azından kendimizin eksik olduğu alanda diğer insanları eleştirmeye hakkımızın olmadığını bilmeliyiz. Yani edep, adap denilen hususlarda eksiğimiz de çok fazla. Burada şu an ahkam kesiyor olup haddimi aşmak istemiyorum. Benim de tabii ki zaten eksikliğim çok. Hatta tam olduğum konu bile olmayabilir. Ama gerçekten de yani e, bu hususlarda eksiğimiz olduğu alanlarda, yani ekonomide e, eksiğimiz vardır. Zekatımızı düzgün vermiyoruzdur. Ya da nereden para kaçırabiliriz, nereden vergi kaçırabiliriz diye bakıyoruzdur. Sonra ekonomik anlamda ülkenin ne kadar sıkıntılı durumda olduğundan bahsediyoruz. Yani daha sonra da ama devlet farklı bir şey. Vergimizi şurada veriyoruz. Markette aldığımızda veriyoruz. yüzde sekiz, yüzde on sekiz K D V veriyoruz. Evet veriyoruz ama sen daha dükkanında yaptığın işte vergi kaçırıyorsun. Zorunlu vergiyi zaten vermek zorundasın. Ama yani sonra da bu kadar para var, neler yapılıyor, nereye gidiyor paramız? Tabii ki de eksikli, yanlış harcanan paralar vardır. Onlar da yöneticilerin zaten hani e, zor hesaplarında ortaya çıkacaktır. Çünkü biliyorsunuz e, Kanuni Sultan Süleyman e, kendi toprağa girerken Ebu Suud Efendi o dönem Şeyhülislam'ın aldığı ve dan yani o Şeyhülislam'dan aldığı bütün fetvalarda birlikte gömülmesini istemiştir kendisiyle. Çünkü hesabının bir yönetici olarak ne kadar zor olacağını kendisi de farkındadır. Allah e, bütün ölmüş yöneticilerimize, bütün demeyeyim de yani hakkıyla işini yapmış bu memleketin, bu dinimizin, ümmetin derdiyle dertlenmiş yöneticilerimizin de taksiratlarını affetsin efendim. Şöyle muhteşem bir e, ayetten bahsetmiş bir anekdotta. Taha suresinin son ayetlerinde, yanlış ayet numarası vermek istemiyorum, o yüzden son ayetlerinde e, diyor. Onu o şekilde söyleyeyim. Öyle güzel, öyle naif bir uyarı var ki gerçekten hepimize uyaran bir ayet. Kendilerine sınamak için dünya hayatının süsünü bol verdiğimiz kimselere sakın göz dikme. Allah'ın ahiretteki rızkı daha hayırlı ve daha devamlıdır.
Evet, yani bunu okuyunca idrak edebiliyoruz. Şu an anladığımızı da belki iddia edebiliriz ama yani ben bu yayını da kapatmadan bile belki bu idrakimden gidecek. Yani dünya hayatının süsünü bol verildiği insanlar, ya işte en basitinden Instagram'da görüyoruz bir şey. Twitter'da görüyoruz başka bir şey. Yani e, elhamdülillah her halimize tabii ki. Ama orada işte ona özeniyoruz, başka bir şey özeniyoruz. En basitinden işte Avrupa'da şöyle oluyor, bizde niye insan haklarında sıkıntı var, yok burada ne var, yok işte şöyle bir evimiz olsa, böyle şey olsa. Biraz önce de tevafuk olmuş aslında. Yani ayeti kerimede de okuduk, gıpta edilecek iki şey vardır diye. Ki pardon, hadis-i şerifte okuduk, estağfurullah. Gıpta edilmeye ruhsat verilen iki şey vardır. Bir, hemen tekrar hatırlayalım. Bir, kendisine mal verilip onu Allah yolunda harcamaya muvaffak kılınan. İki de kendisine hikmet verilip onunla amel eden ve onu insanlara öğretendir e, şeklinde hadis-i şerifte biliyorsunuz. O yüzden e, eğer hani e, göz dikeceğimiz değil de gıpta edeceğimiz kimse varsa ruhsat verilen de bize kendisine dünya malı bol verilen, yani zengin olan ama bunda Allah yolunda harcayan kimseler olsun efendim. Yani e, mesela Müslümanların parası evet olabilir tabii ki. Hatta paralı e, zengin Müslüman belki de daha hayırlıdır. Çünkü eğer e, ki insanlara yardım etmeye aracı kılınmışsa e, çokça faydalı oluyor ümmete. Halka hizmet etmeye aracı kılındıysa hakka da hizmet etmiş oluyor. O yüzden e, bu imkanımız olursa da her zaman e, yardım etmeye gayret edelim, infakı arttıralım, sadakayı arttıralım. Bunlar kendimizin bereketini, alemimizin bereketini, memleketimizin bereketini, ümmetimizin bereketini muhakkak artıracaktır. Gözümüzle görmesek de gönlümüzde buna iman ediyoruz. Gözle de bizim gözlerimiz görmeye muvaffak olamıyordur. Muhakkak gözle de görülebilir ama dediğim gibi bizim gözlerimizde, benim gözümde eksik vardır göremiyorsam da. Her göz görmez, işitemez her kulak diyor Mevlana Mesnevisinde. Gerçekten de e, görene körene diyor başka bir sözde. Bir sürü söz şu an <laughs> bilinçaltıma geldi. O yüzden hani e, göremezse kusur bizim gözümüzdedir. Duyamazsa da kusur bizim e, kulağımızdadır. Yani hakikatin sesini duyamamış belki de milyonlarca kulak var. Allah o kulaklara da hakikatin sesini eriştirsin. Erişen kulaklara da hakikatin e, o güzelliğini, tatlılığını kalplerine indirme aracı kılsın Rabbimiz.
Amin diyorum canı gönülden. Hakikat dedik yani e, resmen tevafuk oluyor. Bir sonraki notta şöyle almıştım. Üstad Necip Fazıl her yorulduğumuzda aklımıza gelmesi gereken şu cümleyi söylemiş. Hakikat yolunun yolcuları yorulmaz. Zira bilir ki onlar çilesiz dava olmaz. Hakikat demiştik. Hakikat yolunun yolcuları yorulmaz. Zira onlar bilir ki çilesiz dava olmaz. Evet yani e, Kıyamoğlu Sancaktar da yine bir yazar. O kitabı da ileride öneririz. E, hakikat herkese nasip olmaz. Nasip olana da rahat nasip olmaz minvalinde bir söz söylemişti. Yani gerçekten de öyle. Hakikatte eğer biz talipsek, hakikat bize sunulduğunda onu sırtımızda taşırken bir kere rahat edemeyeceğiz. Ee, daha sonra çile altında meşakkatli bir şekilde bu hakikati taşımaya aracılık edeceğiz. Çünkü hakikat ağırdır ama eğer onu da güzel bir şekilde taşırsak bu sefer de daha güzel şeyler bizlere nasipse vaat ediliyor efendim. Yine Üstad Necip Fazıl şöyle diyor. Fikirsiziz efendiler, fikirsiz. Ne yola, ne madene, ne buğdaya, ne silaha muhtacız. İhtiyacımız sadece fikir. Ondan da mahrumuz. Fikir olunca hepsi olur, o olmayınca da hiçbiri olmaz. Bunu bile anlamıyoruz diyor. Evet, bugün çok güzel şeyler yapılıyor. Allah razı olsun devletimizden, milletimiz de katkı sağlamaya çalışıyor elinden geldiğince. Evet, çok güzel. Ee, okullar arttı, yollar arttı, tüneller arttı. Bir sürü projeler yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Allah razı olsun. Ama biz bir ideal, yani bir dava uğruna yetişmezsek maalesef bu yaptıklarımız sadece görüntüde kalır. Yani biz köprü yapıp köprüden geçecek insanın ahlakını güzelleştirmeye çabalamazsak, biz okul yapıp okulun içinde eğitilmesine aracı kılındığımız öğrencinin yine ahlakına ya da eğitim vermeye çalışırken eğitimin muhtevasına, içeriğine çaba sağlamazsak, onları geliştirmeye, onları hak yolda, hakikate, e, hakikatin yanında yetişmelerine çaba sarf etmezsek bu eksik oluyor efendim. O yüzden bir fikir üretmek ve bu fikirle birlikte de onlara e, yine güzel şeyler yapmak ama hepsinin altyapısının güzel fikirler olduğuna da olduğunun farkında olmak gerekiyor efendim. E, artık son dakikalarımıza geliyoruz yayında.
Şöyle paylaşayım. E, kitap paylaşımına söz verdiğimiz kardeşimiz için de. E, Ömer Rıza Doğrul diye bir yazar var. Kendisi galiba Mehmet Akif merhumun e, damadıymış. Öyle bir bilgi edindim. E, nedense kendisiyle ilgili araştırırken. Onun Kanlı Gömlek diye bir kitabı var efendim. E, bu kitapta e, Hazreti Osman e, radıyallahu anh döneminden Hazreti Ali dönemine kadar e, anlatıyor. Hazreti Osman Efendimizin şehadetini çok muhteşem kaleme almış bu kitap. Ömer Rıza Doğrul'un Kanlı Gömlek kitabı. Ben çok kısa sürede bitirmiştim kitabı. E, muhteşem bir şekilde. Ya ben tarih okumaya meraklı bir insanım. Hem de bu güzel efendilerimizin, Hülefai Raşidinden efendilerimizin tarihini anlatan, o döneme e, ayna tutan bir tarih kitabı. İşte ne kadar güzel olursa benim için o kadar güzeldi bu satırları okumak. O yüzden sizlere de canı gönülden tavsiye ediyorum efendim. Ömer Rıza Doğrul'un Kanlı Gömlek kitabı. Ee, Hazreti Osman Efendimizin şehadetini anlatıyor dediğim gibi. O sahnelerde herhalde o e, satırlarda sizler de gözyaşlarınıza boğulabilirsiniz. Öyle de bir spoiler bilgi vermiş olayım önden. İnşallah e, kitabın eğer basımı vardır diye e, ümit ediyorum. Varsa da biz de nasipse e, kendi e, şeyimizden, profilimizden armağan etmeye aracılık edelim. Çok güzel bir kitap dediğim gibi. Sağ olun, var olun. Bugün de dinlediniz. Bu vakitte de geldiniz. Şahitlik ettiniz bu güzel olmasına dua ettiğimiz yayına. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Yavaş yavaş sonuna geldik yayınımızın. Ee, bu saatte dediğim gibi dinlediniz. Sağ olun, var olun. Canı gönülden sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum sizleri. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.